Hazır mısınız Ferruh Bey?
Hazır.
Şimdi bakın. Kırılmaca, darılmaca yok söyleyeceklerime karşılık, tamam mı?
Yok canım estağfurullah, öyle şey olur mu? Sizi dinliyorum.
Peki. Öncelikle bakın ee, kıyafetleri değiştirerek başlayacaksınız işe.
Bunlar kötü mü?
Ya kötü değil, kötü değil de yani sizi biraz yaşlı gösteriyor. Yani siz yaşlı da değilsiniz. Birazcık daha spor giyim tercih edeceksiniz yani. Anlaştık mı?
Tamam hocam. Kıyafetler değişecek. O kolay.
Hı hı.
Başka?
E Ferruh Bey bir de şu göbek yani birazcık gidecek.
Hocam bu göbek Melis'ten sonra oldu. Yani Melis çok iştahsız bir kızdı. Onu da ben yedirirdim. Tabii o yesin diye beraber ben de yiyince...
<laughs> Melis'ten kalma bu göbeği bırakamam diyorsunuz yani.
Yok canım öyle değil. Vazgeçerim. De ne yapmam lazım?
Spor. Spora başlayın. Hem size ben bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar spor yapan erkekten hoşlanırlar.
Tamam hocam, spor yapılacak. Başka?
Başka, vallahi Ferruh Bey yani kusura bakmayın nasıl söyleyeceğimi de ben de bilmiyorum da. Yani siz biraz şey yani yapınız birazcık şey nasıl söyleyeyim?
Kılıbık.
Aa, yani.
Biliyorum hocam. Tülin de bana sürekli kılıbık deyip duruyor zaten. Ama hani ben ne yapacağımı, bu durumdan nasıl kurtulacağımı bilemiyorum.
Vallahi Ferruh Bey çözüm basit. Şimdi bakın bir konu hakkında diretiyor mu? Siz tam tersini söyleyeceksiniz. Hatta ondan daha fazla direteceksiniz. Diyelim size bağırdı. Siz daha çok bağıracaksınız. Bazı şeyleri kısıtlayın. Giyimine falan karışın mesela. Ona ne bileyim, neredeydin bu saate kadar, atıyorum dışarıdan geldiği zaman ne yaptın falan gibi sorular sorun.
Ama hocam ben karıma güvenirim.
Yahu bunun güvenle bir alakası yok ki. Bakın her kadın, yani bu en moderni dahi olsa bundan hoşlanırlar. Yani yönetilmek isterler. Karşılarındaki erkeğin daha güçlü olduğunu hissetmek isterler. Bırakın yani ona bu duyguları yaşatın.
Tamam hocam, anlaştık. Başka?
Yani ha ya dışarı çıkın. Gezin tozun biraz ya.
Ama Ziya hocam.
Ya öyle demiyorum hemen canım. Ya havaalın babında söyledim. Ne demişler? Tebdili mekanda ferahlık vardır.
Tamam hocam, o da tamam. Başka?
Madem ki sizi hor görüyor, üzüyor. Ya tamam gazetedeki haberi yine yalanlayın ama yani onu kıskandıracak bir takım hareketler yapın.
Ama hocam ters etki yapmasın.
<laughs> Ya yapmaz, yapmaz Ferruh Bey. Bunlar bilimsel gerçekler yahu. Anladınız mı? He, kadınlar nasıl söyleyeyim birazcık böyle kıskanacaklar. Kıskanacaklar ki o altta oturan duygular biraz harekete geçsin. Anladınız mı?
Bir anda gözündeki değerim artar diyorsunuz yani.
Ya ben size şu kadarını söyleyeyim Ferruh Bey. Bir anda badem gözlü olacaksınız.
Haklısınız hocam. Vallahi doğru. Bu dediklerinizin hepsini teker teker yapacağım.
Siz bunları bir uygulayın. Daha sonra tekrar görüşelim.